Biz de biliyoruz ki herkesin ev yaşantısı farklıdır. Evimizde evcil hayvan da bakıyoruz, ibadetlerimizi de yapıyoruz. Livane Halı Yıkama olarak sizin yaşantınıza saygı duyduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Bu nedenle halılarınızı özenle yıkıyoruz. Siz değerli müşterilerimize halı yıkama aşamalarını anlatmak isteriz. Ücretsiz servis. Halılarınızı ücretsiz servisimizde adresinizden alıp adresinize teslim ediyoruz. Kapınıza kadar gelen ekiplerimiz tarafından halılarınızın karşılığında firmamıza ait olan basılmış fiş, makbuz belge ile teslim alınır. Çırpma işlemi. Fabrikamıza gelen halılarınız yıkama öncesinde dibine çöken artıklar toz alma makinesinde dövülüp silkelenerek ayıklanır. Halı toz alma işlemi son sistem makinelerimiz sayesinde yapılır. Ölçüm ve leke kontrol. Toz alma makinesinden çıkan halılarınız leke kontrolü ve ölçümü yapılmak üzere kontrol alanına alınır. Burada halılarınızın net ölçüleri yazılır ve gözle görünen kalıcı lekelerinize işlem uygulanır. Halı yıkama. Makinalarımızın üstün temizlik performansı sayesinde halılarınızın tek tek yıkanması sağlanır. Tam otomatik halı yıkama makineleri vasıtasıyla yapılan işlemler su ve özel şampuanın yağmurlama sistemiyle halının alt ve üst bölümlerine uygulanmasıyla başlar. Yıkama tezgahında ilerleyen halılar iki tanesi silindir şeklinde olmak üzere dört farklı yöne hareket eden on yedi adet fırçayla köpürtülerek tüm kir ve lekelerin derinlemesine temizlenmesi sağlanmaktadır. Halının her santimetre karesine temas eden fırçalar üstün nitelikte bir yıkama yapılabilmesini sağlayan en önemli ekipmanlardır. Durulama işlemi. Her bir ilmeği mükemmel bir fırçalama sisteminden geçen halılar yağmurlama sisteminde ilerleyerek tüm köpük, leke ve kirlerden tamamen arınması sağlanır. Yağmurlama ile yapılan durulama sonrasında devreye giren ıslak gelberi halıdaki tüm köpüklü suyu halıdan arındırarak sıkma aşamasına hazır hale getirmektedir. Temizlik esnasında doğal şampuanlar ve şebeke suyu kullanılır. Sıkma işlemi. Çamaşır makinelerinde uygulanan sıkma tekniğinin endüstriyel bir şekilde yapılmasını sağlayan sıkma makineleri ileri teknoloji ürünü makinelerdir. Düzgün bir şekilde rulo haline getirilen halı makineye konulmakta ve minimum üç dakika süreyle bin altı yüz devirle döndürülerek halıda kalan tüm sıvının tahliye edilmesini sağlamaktadır. Yıkaması biten halılar suyundan yüzde doksan beş oranında arındırılmış olur. Kurutma işlemi. Halı yıkamada yıkama ve sıkma ne kadar önemliyse kurutma işlemleri de bir o kadar önemlidir. Bu sebeple halı kurutma işlemleri dış ortamlardan sirayet edebilecek toz, kir, tüy, güneş ışınlarından oluşabilecek yanık lekeleri gibi etkenlerden korunmak amacıyla tamamen izole edilmiş yalıtımlı odalara alınır ve böylece doğal kurutma sağlanır. Herhangi bir temastan uzak tutmak amacıyla halı kurutma sistemlerinde taşınan halılar kurutma odalarında yaklaşık on iki saat süreyle asılı bir şekilde bekletilmektedir.
Paketleme ve teslimat. Toz alma, köpürtme, yıkama, durulama, sıkma ve kurutma aşamalarından geçirilen halılar vakumlu paketleme makinesine alınarak tek tek usta gözetmenlerimizin son aşama kontrollerini yapıp isteğe göre parfüm sıkarak dışarıdan herhangi bir etken sebebiyle toz ve kire maruz kalmaması amacıyla kaliteli ambalajlama naylonlarıyla paketlenir. Paketlemesi ve ambalajı tamamlanan halılar bölgelere ayrıştırılır. Tüm işlemleri biten halılar teslimat için müşterilerimizi tek tek arayarak metrekaresi ve ücreti, teslimat saatleri söylenerek müşteri adreslerine ücretsiz servis aracı vasıtasıyla teslim edilerek halı yıkama hizmeti sonlandırılmaktadır. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz seksen altı elli dört elli dört Yeni Mahalle, Sakarya Caddesi, iki yüz kırk beş Erenler, Sakarya. Temiz bir yaşam bizim elimizde. Livane Halı Yıkama Fabrikası güvenilir temizliğin adresi. Livane Halı Yıkama bir Bay Danışman Grup kuruluşudur.